Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen ücretsiz bir şekilde alttan kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın sakın unutmayın. Süreyya Hanım da diziye veda etmesin ve dizimiz asla final olmasın diyenleri rekor bir şekilde like atmaya ve sesimizi senaristimize duyurmaya davet ediyorum. Videomuza başlayalım. Evet, Bir Gece Masalı dizimizin 25. bölümü de son bulmuş oldu dakikalar önce. Gerçekten aslında ilk dakikalarda Selim'in artık köşeye sıkışmasının ve gerçekten Selim'den de kurtulmanın mutluluğunu yaşarken yine klasiktir ki sonlara kötü olaylar, sıkıntılı olaylar yaşanmaya devam ediyor. Mahir olsun veya Canfeza olsun oyuncularımızın sürekli başına bir şey geliyor. Ve yine 25. bölümün sonunda bu sefer yine sevdiğimiz bir isim olan Mahir'in annesinin başına gelen olay biraz bizlerin canını sıkmış bulunuyor. Yani her hafta her bölüm böyle olayların yaşanması ve böyle kötü olayların olması izleyicinin canını sıkıyor ve gerçekten diziden soğutuyor arkadaşlar. Peki gerçekten Süreyya Hanım diziye veda edecek mi? Süreyya Hanım'a ne olacak? Birazcık bunlara değinmek istiyorum. Bildiğimiz gibi arkadaşlar Süreyya Hanım zaten eşinin başına gelen olaylardan sonra akli dengesini biraz kaybetmiş. Aslında yeri geliyor çok akıllı olan, her şeyi daha iyi bilen bir kadın olmasına rağmen biz onu akli dengesinin biraz yerinde olmamasıyla tanıdık. Ama gerçekten onu çok ama çok sevdik. Hem Mahir'i hem onu çok sevdik. Mahir'i de gerçekten çok güzel bir arkadaştı. Hem de onun gerçekten sevdiği annesiydi. Peki maalesef 25. bölümdeki yaşanan o olaydan sonra Süreyya Hanım veda mı edecek derseniz arkadaşlar şunu üzülerek söylüyorum ki maalesef Süreyya Hanım diziye veda etmiş olabilir. Veda etmesinin gerçekten aslında yavaştan bizlere gösterildiğini de görmüştük. Özellikle birkaç hafta önceki bölümlerde artık Süreyya Hanım'ın biraz daha Mahir'den olsun veya aile fertlerinden uzaklaşmasından bunu biraz anlamıştık zaten. Sizler de beni çok iyi anlıyorsunuz. Çünkü eskiden yani Mahir'e daha yakındı, Mahir'le daha güzel zamanlar geçiriyordu. Aileyle birlikte güzel zamanlar, güzel anlar geçiriyordu. Fakat son birkaç haftadır hem aileden uzak hem de biraz ekranlardan uzak kaldı Süreyya Hanım. Ve bu bölümde gerçekten ilk başından bu yana artık sana geleceğim, artık seninle olacağım Mehmet beni bekle diye sürekli eşiyle bir konuşma sağlıyordu. Arasında bir konuşma geçiriyordu.
Ve en sonunda da maalesef kandırıldı, ıssız bir yere götürüldü, kafasına maalesef darbe alaraktan yere yığıldı. Ve aksilikler devam ederken maalesef sağlık ekipleri çağrılmadı. Orada büyük ihtimalle belli bir müddet kaldı ve hem soğuktan hem de aldığı darbeden dolayı çok yüksek ihtimal dahilinde diziye veda edebilir arkadaşlar. Süreyya Hanım maalesef veda etmesi gerçekten çok yüksek duruyor. Ama şu an bana bir veda haberi gelmiş değil arkadaşlar. Şu an yeni bölüm fragmanında izlemedim. Kendi tahminlerimi sizlere söylüyorum. Gülizar ile Kürşat evliliğine gelecek olursak yine Yılmaz ailesi boş durmadı ve Gülizar'ı kaçırdılar. Hem Yılmaz ailesi tamam Gülizar'ı kaçırıyor ama Kürşat'ın annesi de, yani Canfeza'nın babaannesi de aslında bu olaya yakın bakmıyor arkadaşlar. Bu olaya o da yakın bakmıyordu. Yılmaz ailesi de yakın bakmıyordu. Yani işin özeti Gülizar ile Kürşat evlense bile bu gerçekten çok zorlu bir yol olacak. Çok zorlu bir yolculuk olacak ve gerçekten bazı isimlerin, bazı kişilerin çok çabalaması ama bu çabalamanın sonucunda da gerçekten büyük olaylar, kavgalar patlayabilir Kilimci ile Yılmaz ailesi arasında. Ve geldik <laughs> dizinin son sahnesinde ben senin kardeşinim dercisine Kürşat Kilimci'nin oğluyum, ben Ozan'ım diye bir isim geldi ve Canfeza'nın karşısına çıktı. Aslında arkadaşlar bu bir oyundan ibaret. Eğer gerçek dahi olsa o Ozan denilen isim Selim'in diğer eşi diyebiliriz. İşin özeti hem Raşit'ten hem Selim'den kurtulduk ama Mahir'in şu sözünü sizlere hatırlatmak istiyorum. Evet, Raşit komiserden kurtulduk. Selim'den kurtulduk. Ama o kadar büyük isimler var ki, o kadar önemli isimler var ki onlar için devam edeceğim diye bir söz duymuştuk Mahir'den. Ve o isim de arkadaşlar Ozan ismi olacak. Kürşat Kilimci'nin bilmiyorum gerçekten oğlu mudur, değil midir, üvey oğlu mudur yoksa bir kandırmaca mıdır? Orasını tam bilmiyoruz ama sizlere şunu net bir şekilde söylüyorum. Artık hem Mahir'in hem de ailemizin sevdiğimiz isimlerin düşmanı Ozan olacak. Ozan tek başına mı hareket eder? Yoksa onun da bir başı var mıdır? Yüksek ihtimalle vardır. Onlar da önümüzdeki bölümlerde netlik kazanır, net bir şekilde görürüz. Ama dizimizin şu anlık düşmanı, şu anlık kötü ismi, yeni dahil olan isim Ozan oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sare ve Salih meselesine değinmek istiyorum. Çünkü yorumlarda çok görüyorum. Sare'nin evliliği olacak mı? Ne olacak? Ne bitecek diye. Arkadaşlar Sare'yi gerçekten sevsek de Sare'de şu kötülük var. Gerçekten biraz çenesi düşük bir karakter.
Hem kendi için olsun hem de diğer kişiler olsun maalesef bazı şeyleri söylememesi gereken şeyleri söylüyor. Bazı işleri gerçekten bayağı bir çok uzatıyor. Bu da Sare'nin gerçekten olumsuz kötü yanlarından birisi diyebiliriz. Sare ile Salih'in evlenmesine değinecek olursak arkadaşlar yüksek bir ihtimalle ilerleyen bölümlerde, ama bakın çok yakın bir tarih demiyorum, ilerleyen bölümlerde bu evliliğin olmasını bekliyoruz ve çok yüksek bir ihtimalle Sare ile Salih arasında bir evlilik olacak. Ama dizimizin gerçekten bayağı ilerleyen bölümlerinde olur diye tahmin ediyorum. Bir de şuna değinmek istiyorum. Dizimizin şu an reytingleri gayet iyi gidiyor. Düşmezse eğer ikinci sezonunda olma ihtimali çok ama çok fazla. Yani eğer dizimizin ikinci sezonu olmazsa sezon finalinde veya finalde çoğu isim evlenir. Sezon finalinde de gerçekten güzel sahneler, güzel anlara şahitlik edebiliriz ama dizimiz olur da final olursa maalesef dizimizin finalinde bu evlilikleri görürüz. Yani mutluluğu o zaman görürüz. O zamana kadar maalesef herhangi bir mutluluk veya herhangi bir güzellik olmaz. Bir diğer olay da şu. Arkadaşlar bildiğimiz gibi maalesef ki Ferman birinci eşini bıraktı ve birinci eşi maaleseften ayrıldı. Yani yurt dışına gitti. Peki tekrardan gelecek mi derseniz ben Sevde'nin de bu bahaneye ayrıldığını veya veda edeceğini düşünüyorum açıkçası ama net olarak da bilemiyorum. Ama Sevde de maalesef bebeğini de kaybetti. Biraz kendisini de kaybetti ve maalesef Ferman ayrılmak istediği için yurt dışına gitti. Yani artık arkadaşlar Sevde geri dönüşü olmayan bir yola da çıkmış olabilir. Eğer geri dönerse işte o zaman hem efsanenin hem de Ferman'ın vay haline diyorum. Ve burada videomun sonuna geldim. Videomu eğer beğendiyseniz lütfen destek amacıyla videoma like atmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz alttan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı sakın ha sakın unutmayın diyorum. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşürüz arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz ve her şeyden haberdar olursunuz diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.